Selam! Ben bir kediyim ve bugün insanların çağlardır sorduğu bir soruyu cevaplayacağım. İnsanlar kedileri neden bu kadar çok sever? Cevap hem kalpte hem de bilimde yatıyor. İşte on sebep. Bazıları sizi gerçekten şaşırtabilir. bir. En belli sebep, sevimlilik. Hadi en belli olanı aradan çıkaralım. Herkes sevimli olduğumuzu bilir. Nasıl olmayalım ki? Şu tombul patilere bakın, tüylerimizin tüm farklı renkleri ve desenleri, üstelik yumuşak ve parlak. Sadece görünüşümüz bile kalpleri eritebilir. iki. Bilimsel sebep, bebek şeması etkisi. Bilim insanlarına göre büyük gözlerimiz, minik burunlarımız ve yuvarlak yüzlerimiz insan bebeklerine benzer. Bu beyinde bir koruyucu içgüdü tetikler. Temelde biz sizin hiç büyümeyen bebekleriniziz. üç. Mırlamanın gücü. Mırlama titreşimlerimiz yirmi beş ila yüz elli hertz arasında değişir. Araştırmalar bu frekansların sadece huzur getirmekle kalmadığını, aslında hem biz kedilerde hem de insanlarda kemiklerin iyileşmesine bile yardımcı olabileceğini gösteriyor. Mırlamamız saf terapidir. dört. Stresi azaltırız. Bizi okşamak veya sadece yanımızda olmak kaygıyı azaltır ve hatta kalp atışlarını düzenlemeye yardımcı olur. Günlük endişelerinizi unutmanıza yardımcı oluruz. Çünkü kabul edelim, bizi gördüğünüzde hemen bizimle ilgilenirsiniz. beş. Komik yaratıklarız. İtiraf edin, sizi sürekli güldürüyoruz. Ve dürüst olmak gerekirse komik anlarımızın çoğu sizin eğlenceniz için. Deli gibi koşmalar, kutulara olan düşkünlüğümüz, görünmez avları kovalamak. Hepsi komedi anları ve altın değerinde. Bizimle hayat asla sıkıcı olmaz. altı. Biz çok iyi arkadaşlarız. Kediler insanlarla yaşamaya mükemmel bir şekilde uyum sağlamıştır. Sessiz ev arkadaşlarıyız, bakımımız kolay ve kendinizi yalnız hissettiğinizde size eşlik etmek için her zaman oradayız. Sıcak kalpler, yumuşak tüyler, işte biz. yedi. İşte size başka bir bilimsel gerçek. Bizi okşadığınızda vücudunuz oksitosin, yani sevgi ve bağlılık hormonu olan oksitosin salgılar. Ve bu aramızdaki bağı daha da güçlendirir. sekiz. Karşılıklı bağlanma. iki bin on dokuzda yapılan bir araştırma, kedilerin de tıpkı köpekler gibi insanlarıyla güvenli bağlar kurduğunu kanıtladı. Yani sevgi tek taraflı değil, biz de sizi seviyor, sizinle bağ kuruyoruz. dokuz. Sürekli size yapışmayız ama tam da bize en çok ihtiyacınız olduğunda ortaya çıkarız, size sürtünerek, yanınızda kıvrılarak. Bu denge insanlar için karşı konulmazdır. Sevgimiz sizi asla boğmaz.
on. Filmlerden sonsuz internet videolarına kadar her yerdeyiz. İnsanların bizi bu kadar sevmesinin bir nedeni de biz yıldızız. İnternetin süperstarlarıyız. Tabii aslında bizi sevdiğiniz için oradayız. İşte bu yüzden insanlar kedileri çok sever, sevimliyiz ve bilim de bizim yanımızda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.